Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün baktım hava biraz parçalı bulutlu. Gördüğünüz gibi rüzgar az olduğu için tam öğle vaktinde gelmeyi tercih ettim göle. Çünkü bugün bir gölde yeni almış olduğum paddleboard'u denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkamda böyle duruyor paddleboard. Sırtınızda kolayca taşıyabiliyorsunuz. Bu yüzden buraya geldim. Buradan suya ineceğim. Kurulumu falan çok kolay. Dün evde bir test ettim. Havasını tekrar indirdim. Bir deneme yapacağım bakalım bugün. Gördüğünüz gibi bu şekilde sırt çantasında taşıyabiliyorsunuz. Şu aşağı inip hemen kuruluma geçiyorum. Dur döneyim de öyle.
Hadi arkadan atlayalım.
Arkadaşlar paddleboard'un içerisinden çıkan üç parçalı bir tane küreğimiz var. Daha yeni açıyorum bunu bu şekilde. Bu en alt parçası. Bu da ayarlanabilir. Boyunuza göre ayarlayabildiğiniz bir üst parçası. Şimdi şu çöplerimizi dağıtmayalım. Şurada bir push tuşu var. Basıyorsunuz ve bir önceki kürek sapında bulunan yere monte ediyorsunuz. Sonra şurada ayarlanabilir yeri var. Bunu boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Şunu çekip şu şekilde burada yazıyor. Bunu ayarlayacağız. Şimdilik bunu böyle takıp sıkıyorum. Küreğimiz hazır. Şu şekilde bekliyor. Ben normalde bu kutunun içerisinden çıkmıyor. Bu da Decathlon malı bir pompa. Ben bunu tercih ettim. Kutunun içerisinden çıkan pompa biraz farklı. Bu çift şeyli. Yani çift aksiyonlu bir pompa. Deflate ve inflate. Inflate şişiriyor, deflate hava boşaltıyor. Ben bununla şişireceğim. Bunu getirdim bu yüzden. Normalde kutunun içerisinden çıkan siyah bir pompa. Bu da dursun. Sırada da backboard'umuz var. Bunu şöyle şuraya doğru koydum ve açıyorum.
Bu şekilde. Kurulumu çok kolay aslında. Şimdi bir düz zemin bulmam lazım. Pompayı koyup şişirebileceğim şekilde. Şimdi şunu bir takayım. Hemen bunu sıkıştırdım. Ondan sonra bir düz zemin bulup şunu şişirmem lazım. Öncelikle şurada bir yapabilirim biraz. Şişene kadar. Şurada gördüğünüz valve var. Bunu açıyorsunuz. Ve bunu takıp sıkılaştırıyorsunuz. Buraları yakından çekmiyorum çünkü çok basit. Valve'i göreceksiniz kolaylıkla. Board da biraz şişmiş oldu. Şimdilik bu kadar yeter sanırım. Hemen valve'i de geri kapatıyorsunuz. Bunu inik konumda olmaması lazım. Yoksa içerisindeki havayı boşaltıyor. Arkadaşlar önce şunu bağlayayım. Kutunun içerisinden çıkıyor bu. Ayağınıza bağlıyorsunuz. Herhangi bir düşme anında board'dan sizi ayırmamaya yarıyor bu gördüğünüz. Bu da çok kolay bağlaması. Nasıl diyeyim? Şöyle takıyorsunuz ve burayı buradan geçiriyorsunuz. Tabii şeye takıldı. Bunlar zincir şeklinde olduğu için yani en son burayı çekiyorsunuz. Geri çıkarması da kolay oluyor. Burayı da ayağınıza bağlıyorsunuz. Bileğinize bağlıyorsunuz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada üç tane de salma var. Birisi ana salma ortada bulunuyor. Diğer küçük salmalarsa biri sağda biri solda yer alıyor. Şimdi onları takacağız. Bu da bu tarafta. Şunları şöyle koyalım.
Ya önce büyük salmayı takarak başlıyorum. Bunu böyle bu şekilde takıyorsunuz. Bunu böyle takıyorsunuz. İtiyorsunuz ve şu altta görünen pimi pim ile bunu tutturuyorsunuz salmayı. Alt tarafı göremediğim için biraz zor oldu. Evet. Alt taraftan takıyorsunuz ve tık sesini duymanız lazım. Tamam, tık sesini duyuyorsunuz. Ondan sonra tamamlanmış oluyor. Şimdi diğer küçük salmayı takıyorum. Böyle tak, taktım tekrardan. Şimdi son olarak üçüncü salmamız. Bunu da ittik mi son salmamızı da takmış bulunmaktayız. Bakın şu şekilde oluyor arkadaşlar. Salmalar, yani teknenin ön tarafı orası olduğu için ben ters çevirdiğim için pek yanıldım yani. Bu şekilde şu pimleri de şu şekilde oturtuyorsunuz. Şimdi tekrar board'umuzu ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Küreğimi de ayarlıyorum, bu şekilde dursun bakalım. Şunu biraz sıkılaştırmam lazım şurasını. Bakın. Şimdi küreği ayarlayalım. Küreğimiz de ayarlandı. Bu şekilde arkadaşlar. Her şey hazır. Şimdi GoPro'mun şamandıralı aparatını kullanıyorum. Bakın bunlar tabii ekipmanda çıkmıyor. Bunları kendim alıyorum. Bir de şapka takacağım. Gerçi hava da bulutlu ama gördüğünüz gibi. Şapkaya da gerek var mı bilmiyorum. Şapkayı şimdilik almayacağım. Bu şekilde şimdi GoPro'mu şamandıraya takıp suya gireceğim. Arkadaşlar daha ilk tecrübem. Önce bir şöyle dizüstü gitmeyi istiyorum. Denge yapması biraz zor. Suda dalgalı olduğu için kürek batıyor mu bir bakalım. İyi, kürek batmıyor. Herhangi bir devrilme esnasında küreğimizi geri alabiliriz. Biraz gidelim bakalım. Arkadaşlar biraz ilerledim, evet. Fakat elimde hem batmayan bir monopod, yani şamandıralı bir monopod, bir de kürek çekmesi zor oluyor açıkçası. O yüzden az önce videoyu durdurdum. Hava da görüyorsunuz biraz dalgalı olduğu için. Bir de ilk tecrübem. Bu sebepten dolayı Şöyle ters döneyim. Bakın şu teknik de siyah. Yani ters kürek çekiyorsunuz ve tekneyi daha kolay döndürüyorsunuz. Daha önce kürek sporuyla uğraştım profesyonel olarak. Bu sebepten dolayı bu tür terimleri biliyorum. Üniversitede, Çukurova Üniversitesi'nde sekiz çifte çekmiştim. Yarışlara da gittim. Bu sebepten dolayı suyu da seviyorum. Tabii Mersin'de olmam da buna etken. Hep suda büyüdük. Bu tür aktiviteleri seviyorum bu sebepten dolayı. Bakın böyle geride kaldık. Kanomuz da bu şekilde. Bayağı büyük yani boy olarak. Mayoyla geldim ben, suya düşersem yüzerim diye. Baraj göllerinde aslında biraz tehlikeli bu spor. Çünkü can yeleği kullanmak lazım aslında. Dur döneyim de öyle.
Hadi. Arkadan atlayalım. Tamam. Tamam.
Birazdan suya atlıyorum. Kürek bizde dursun. Evet, atlıyoruz arkadaşlar.
Sen,
Atla.
sen dayan, tamam mı? Bir hareket ediyormuşsun gibi biz gidelim.
Hadi gidiyorum.
Hadi Barış'cığım.
Dur. Devrileceğim.
Hadi atla.
Ayağı. Abi. Abi abi. Vallahi sokmayın. Ya şimdi şimdi bana
YouTube Balık Perest kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni aldığımız paddleboard'u Action Man'le, videoyu çeken kameraman arkadaşım Action Man'le
Evet, benle beraber.
bana.
denemeler yapıyoruz. Ağrı'da bir iki gerçekleştiriyoruz. Yazıcı Barajı'nda E-Twit kanoyla paddleboard'u Yazıcı Barajı'nda suyla buluşturduk arkadaşlar. Çok zevkli. Hepinize tavsiye ediyoruz bunu.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın.